Onur Koleji T V'den herkese merhabalar. Bugün sizinle beşinci sınıf konumuz olan Anadolu uygarlıklarını birlikte işleyeceğiz. Haydi o zaman başlayalım. Uygarlıkları biz Anadolu ve Mezopotamya uygarlıkları olarak ikiye ayırıyoruz. Öncelikle Anadolu uygarlıklarından başlamak gerekirse bu konuda ilk bahsedeceğimiz uygarlık Hititler. Çünkü Hititler Anadolu'da kurulmuş uygarlıklar arasında aslında en güçlüsüdür. Hattuşaş'ı merkez alarak kurulmuşlardır. Hattuşaş bugün arkadaşlar Çorum ilimizin yakınlarındadır. Daha sonra dediğim gibi Anadolu uygarlıklarının en güçlüsüdür. Tarihin ilk yazılı anlaşması olan Kadeş Anlaşması'nı Hititliler Mısırlılar ile imzalamışlardır. Hititler kraliçelerine Tavananna ismini vermiştir. Kraliçenin de devlet yönetiminde etkili olduğunu görüyorum. Devlet yönetmek için var olan meclislerine Pankuş denir. Ve pek çok Anadolu uygarlığında olduğu gibi yine Hititlerde çok tanrılı din anlayışı hakimdir. Hititlerde arkadaşlar objektif tarih yazıcılığı başlamıştır. Nereden anlıyorum bunu derseniz, Hititler aynı zamanda Anal adı verilen yıllıkları vardır. Bu yıllıklar Tanrı'ya hesap vermek amacıyla oluşturulmuştur ve objektif tarih yazıcılığını başlatmıştır. Yenilgilerini, zaferlerini, her şeyleri kaydettikleri bir yıllıktır. Daha sonra Hititler'de biz tarım, hayvancılık, madencilik gibi ekonomik faaliyetleri de görüyoruz. Hititlerin ardından ikinci uygarlığımız Frigler olacak. Frigler arkadaşlar başkenti Gordion'dur. Gordion Ankara Polatlı yakınlarındadır. En ünlü kralları Midas'tır. Tarıma çok önem vermişlerdir. Biz bunu nereden anlıyoruz? Bir kanunları vardır. Bu kanunları saban kırmanın, öküz kesmenin cezası idamdır. Biz buradan, bu kanundan tarıma ne kadar önem verdiklerini anlıyoruz. Dokumacılık yaptılar arkadaşlar. Hatta tapates adı verilen ünlü halı ve kilimleri vardır. Daha sonra yine kendilerinin döneminde fibula adı verilen çengelli iğne, ilkel bir çengelli iğne yapmışlardır. Ve aynı zamanda Frigler mobilyacılık alanında da ileridirler. Friglerin ardından üçüncü Anadolu uygarlığımız Lidyalılar. Lidyalıların başkenti Sardes'tir. Sardes bugün arkadaşlar Manisa yakınlarında bulunur. Efes'ten başlayıp Mezopotamya'ya kadar giden kral yolunu yaptılar arkadaşlar. Bu kral yolunu ticaret için yaptılar.
Madencilik, tarım, kuyumculuk yaptılar. Ve tabii ki bizim Lidyalıları en çok bildiğimiz olayı ise parayı bulmuş olmalarıdır. Parayı bulup takas usulü ticarete son verdiler arkadaşlar. Lidyalıların ardından İyonlara geçiyoruz. İyonlar Efes'te yaşadılar. Efes bugün İzmir'de yer almaktadır. Diğer uygarlıklardan farklı olarak aslında bu dönemde çok fazla bilimsel gelişme ve çok fazla bilim insanının ön plana çıktığını görüyoruz. Çünkü İyonlarda özgür düşünce ortamı gelişmiştir. İyonlar tiyatrolar, kütüphaneler, tapınaklar, çeşmeler yapmışlardır. Latin alfabesi üzerine çalışmışlardır. Daha sonra bu dönemde tıp bilimi adına Hipokrat, tarih bilimi adına Herodot, matematik bilgini Pisagor, ilk dünya haritasını çizen Hekataeus ve ünlü edebiyatçı Homeros İyonların özgür düşünce ortamında yetişmiş önemli bilim insanlarıdır. İyonlardan sonra arkadaşlar diğer bir uygarlığımız ise Urartular olacak. Urartuların başkenti Van'dır arkadaşlar. Bakır, demir, altın, gümüş gibi madenleri işlediler. Biz bunlar için madenci bir uygarlık diyoruz. Tarım için barajlar inşa ettiler. Yine tarım için su kanalları yaptılar. Hatta Urartuların yapmış olduğu Şamran su kanalı günümüzde de Doğu Anadolu bölgesinde hala kullanılmaya devam eden bir kanaldır. En ünlü tanrıları ise savaş tanrısı Haldi'dir. Dediğim gibi uygarlıkların pek çoğu arkadaşlar çok tanrılı dinlere inanırlar. Fakat bazı uygarlıklarda bazı tanrıların ön plana çıktığını görüyoruz. Evet, bugün sizinle Anadolu uygarlıklarımızı işledik. Bir sonraki videomuzda da Mezopotamya uygarlıklarımızı işleyeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.